23 Mart 2022 saat 11'de yapılması planlanan YATIRIM TEŞVİK BELGESİ kapsamında 2 metreküp kapasiteli hidrostatik kompakt yol süpürme aracı alımı ihalesi için toplanmış bulunmaktayız. Şu ana kadar belirtilen saate kadar sadece bir istekli tarafından teklif verildi. İsteklimiz Kademe Atık Teknolojileri Sanayi Anonim Şirketi. Kendileri buradalar. Başka bir katılımcı olmadığından direkt zarf açılışına geçiyoruz. Yaklaşık maliyeti okuyalım.
Yaklaşık maliyet 882.748 lira 67 kuruş.
Zarf uygun, imzalı ve kapalı. Standart belgeler dışında herhangi bir belge istemedik. Geçici teminat mektubu, birim fiyat teklif cetveli, birim fiyat teklif mektubu, vekaletname ve imza sirküleri gerekiyordu. Birim fiyat teklifi 839 bin lira. 25.170 lira geçici teminat mektubu olması gerekiyor. Elimizdeki teminat mektubu 30 bin lira olduğundan geçici teminat mektubu var ve uygun. İmza beyannamesi mevcut. Vekaletname mevcut. Vekalet imzaları uyuşuyor. Sanayi sicil belgesi var. Diğer belgelere sunulmayacak olarak belirtmiştik. Teşekkür ederiz teklifiniz için. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun, Allah utandırmasın.
Sağ olun.